Daha önce alınan genelge uyarınca 0-14 yaş grubu çocuklar bugün ailelerinin gözetiminde evlerinden çıktılar. 15-20 yaş arasındaki gençler ise 15 Mayıs tarihinde sokağa çıkabilecekler.
Bayağıdır dışarı çıkamıyorum yani bu Covid-19 sayesinde bayağıdır evdeyim. Bayağı canım çok sıkılıyordu. Bugün de yasam kalktığı için çok mutluyum. Bugünkü planlarım aslında biraz burada arkadaşlarımla oynayıp ondan sonra çarşıya çıkmayı düşünüyorum, planlıyorum. Bayağıdır evde olduğumuz için evde kalalım arkadaşlar.
Dışarıya çıkmadığım için üzüldüm. Ondan sonra böyle belki çıkabiliyorum arkadaşlarımla. Eğleniyoruz, bisiklet sürüyoruz, skuter, kum oynuyoruz. Ve bu evde kalmak biraz uzun sürdü. O yüzden herkes evde kalmasını tercih ederim.
Özellikle havaların ısınmasıyla güneşin de etkisi arttığı şu günlerde 4 saatlik izin resmen çocuklara nefes oldu. 15 Mayıs Cuma günü ise maske takmak şartıyla 15-20 yaş arası gençler saat 11 ile 15 arası sokağa çıkabilecekler.
Çocuklar çok heyecanlıydı bugün. Bayağıdır dışarı çıkmak istiyorlardı ama bu virüsten dolayı çıkartamıyorduk. Bugün sağ olsunlar bir izin çıktı. Çocuklarımızla beraber çok mutluyuz.
0-14 yaş arası çocuklar dışarı çıktı. Cuma günü ise.